Bugün AK Parti gitsin, yeni bir tane hükümet gelsin. Bu yeni hükümetin eğitim sistemimizi düzeltmesi için yapması gereken ilk hareket bence. Hani oturup işte 4 artı 4 3 5 2 boş ver onları. İlk yapmamız gereken AK Parti döneminde öğretmen olan, akademisyen olan herkesi yeniden kontrol etmek.
Doğru.
Bunların hepsini de def etmek. Bak bu adam mobilyacı, biliyor musun? Bunun işi mobilya ustası bu.
Mobilyacı olabilir yani.
Mobilya ustasını doçent doktor yapmışlar. Mantık ana bilim dalı diye.
Doğru.
Mobilya ustası aslında. Asıl işi mobilya ustası. Başka bir videosunda çünkü söylüyor.
Şaşı.
Ben diyor mobilya dükkanım vardı falan diyor. Bu adamın aslında mobilyacılar çarşısında dükkanı olan esnaf bir adam işte. Bu Ahmet Kavlak.
Evet.
Esnaf adamına doçent doktor ünvanı verip mantık anabilim dalı başkanı yapıp akademiye sokarsan fizik kuvvetlerini bilmez tabii ki herif. Sıcaklık, karanlık, itme çekme, şey aydınlık karanlık diyor.
İtme çekme diyor.